Evet arkadaşlar, hatırlarsınız en son videomda köyü yağmalamıştım. Bu sefer de köyü yağmalamaya gidiyorum. Ve şu ağaçları bir dikeyim bahçeye. Dikeyim de ağaç olsunlar. Şuraya da bir tane dikeyim. <coughs> Şuraya köpek arkadaşlar ve en son geldiğimde köpek şurada yüzüyordu ya. Yazık köpeğe. Bir dakika, ben bir şey unuttum. Her gün yaptığım şeyleri. Koyunu makaslamam lazım. Ve köye sandalla gitmeyi düşünüyorum. 40, 3, 40, 5. Tamam. Tamam, şunları bir koyayım içeriye. Bunları da halı yapmayı düşünüyorum ben bir zaman da sonra gerek duymadım. Şimdi neyle gitsem oraya? Sandal nerede? Sandalı şuralara bir yere bırakmıştım. Nerede sandal? Aa, burada. Bu videoda arkadaşlar diğer köyü yağmalamaya gideceğim. Diğer köyden hatırlarsınız neler bulmuştum. Videonun sonunda da onu şuralara bir yere koyarım. Diğer köye tekneyle neden gidiyorum anlamadım. Belki yürüyerek geri dönerim. O yüzden tekneye şey yapacağım. Kıracağım elime. Koyun bulsam eve götürürüm de şimdi üşendim ya. Lan anam lan teknenin ağzına tekneyi yağmalayacaklar. Lan biraz benim de beslenmem lazım ya. Lan gitsene sen. Tecavüzcü. Git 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 git. Sıkıyorsa gel lan buraya. Nerede o köy? Kumköy. Oraya gidelim, neler bulacağız orada. Şu gelmişken şuradaki koyunu da öldürmeyeyim ya. Canımı da bayağı azalttı. Buralarda bile tehlikeli kaktüs falan var ya. Batmaz inşallah. Lan o ne?
Su mu? O suyla iniliyormuş. Ben oraya aslında girerim. Çıkarım da. Heh. Çıkmak daha kolay buradan. Çıkayım ya da ben ya. Gerek yok. Suyum çık. Çık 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 çık. Ay, siktir. Nasıl çıkacağız buradan? Demir falan var. Buraya başka bir zaman gelirim ben şey için. Ben yağmalamaya geldim buraya ya. Yağmalayamadan ölmek istemiyorum ben. Onun. Öf. Ben arkadaşlar çıkınca tekrardan göster. Arkadaşlar çıktığım gibi direkt videoya girdim. Nasıl çok zor çıktım ya. Ben bir daha inmem oraya. Ben farklı bir hesaplamıştım ama işte evdeki hesap çarşıya uymamış. Ama ben buraya bir gün madene gelirim. Onun videosunu da atarım. Ya burada da benim bir tane yazlık evim olabilir aslında da. Güzel ev bulursam. Bu köyde de varmış bayağı. Ben buğdayları falan da alırım ya. Buğday. Zümrütleri de alırım. Her şeyi alırım. Buğday. Al lan. Senin ben şeyini de alacağım, yatağını. Çift yatağı ne yapacaksın sen? Hatta sen ışığa bile gerek yok lan. Işığını da alırım senin. Hiç takas falan yapamam hiçbir kimseyle. Tamam, buğday. Ekmek. Buğday. Tamam, buğdayımız da var. Tamam, ekmeğimiz de var bayağı. Şu an ama canımız ne lan? Basınca kapı mı açılacak? Saçma. Crafting table'a falan da hiçbir şey gerek yok. Burada ne var? Ne o ne lan? Diğer evim çıkıyor. Buralardan da bir yazlık ev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ama işte ne zaman onu bilmiyorum zamanlı. Ama %100 garanti bir tane yazlık ev istiyorum ben. 2-3 tane yazlık evim. Oo, bu benim evim olabilir mesela. Şunlardan biri. Bunlar bayağı büyük evler. Oo, bu benim yazlık evim olsun da. Lan bunlar da diğer videodaki gibi mi oluyor lan? Ne saçma bir şey. Keşke kediler bağlansa, ben direkt kedimi alırdım yanıma.
Şu taşlar falan da güzel de. Şimdi buradan yukarıya çıkılmıyor mu? He, bu ben şey evi gibi zannettim ya. Şöyle bir ev zannettim bunu. Şimdi buradan nasıl yukarıya? Oha pisi. Keşke benim de olsa. Ben bu evi alırım arkadaşlar ya. Lan bir türlü çıkamıyorum yukarı. Lan! Niye çıkamıyorum? Ne kadar uyuz bir şey yapmışlar ya. Köylüler nasıl çıkıyor ya buraya? Tü, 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 tü. Acaba yukarıda ne var ya? Zümrüt falan olsun da sevinelim ya biraz. Aha kutu. Aa ekim. Of. Valla ne? Valla ben hiç aç kalmam ya. Aşağı falan düşmüş mü? Düşmemiş. Başka ne var ekmekten başka? Kaktüs. Ya benim envanterimde ne varmış? Bakalım bakalım, bayağı şu şey varmış. Aç kalmam ben ya burada. Asla aç kalmam. Yani bu evi ister miyim? İstemem ya. Zaten canım çok az, burada atlarsam ölürüm. Ben arkadaşlar burada birkaç tane evi birleştirmeyi düşünüyorum. Bir iki tane evi birleştirirsem o zaman düzgün bir evim olur. Şuradan inmek de zor. Uf be, canım da zaten çok az. Ölürsem bütün şeylerim burada kalacak. Ölürsem, ama ben ölmeyeceğim. Bu pisi istiyorum ben ama alamam. Çünkü bağlanmıyor arkadaşlar pisler. Bir şu evlere falan da bakalım ya. Ben bunları da merak ettim bayağı bir. Güzeller, güzele benziyorlar. Şu evde mesela ne var? Hiçbir şey. Hiçbir şey yok. Ben bunu çok seviyorum ya. Çin çin etsene. Etsene. Ya geber. Lan bana vuranı sıçarım ağzına bana vuranı. Çünkü canım çok az. Ben şimdi nereden çıktım? Oradan çıktım, o zaman bu evi deneyeceğim bir de. Bu evi denemedim galiba diye hatırlıyorum. Burayı da bir deneyeyim. Şeyden anlarız şimdi. Kutu boşta zaten. Kutu boşta anlarız. Yok, dolu. Ekmek, buğday, buğday, buğdayla birleştir. En tepeye çıkayım ya. Ne olur ne olmaz. Belki başka bir hazine bırakmışlardır. Şimdi arkadaşlar burada hangi evin benim olacağımı bir düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Karar veremedim ya. Bilmiyorum. Bir şu evi falan da bakayım ya, merak ettim evleri. Bu dünya burada yine hayatta kalmaya çalışacağız da arkadaşlar bu seri. İyi ki yeni bir dünya açmışım çünkü aç kalmayacağız ya burada. Bu şeyde birkaç bölüm dayanırız bu elimizdeki yiyeceklerle. Bir yiyeyim onu. Lan!
Ya neyim var neyim yok orada kaldı ya. Ne oldu? Anlamadım ki. Öldüm ama nasıl? Ah, öldüm ama nasıl? Burada inekler çıkamaz. Nasıl çıktı? Nasıl oldu lan o? Anlamadım ben. Üf. Yağma lan. İki camım da kırıldı. Ya yağmaladılar kesin her şeyimi ya. Üf. Ne kadar kötü bir şey. Ya gitti yemeklerim ya. Gitti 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 gitti. Nasıl yapacağım ben onları ya? Uf. Kılıcım falan da burada. İnşallah hiçbir şey kimse toplamamıştır ya. Evet arkadaşlar, şu an yağmaladım her yeri. Ölmüştüm en son. Onları da topladım. Şimdi birkaç yer daha yağmaladım. Ben köpeğim geldi. Arkadaşlar evet, bu videoda bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Ve bu videoda bayağı şey arakladım. Ya, yağmaladım. Arkadaşlar ben bu köye, şuradaki evlerden hiçbirini beğenmedim. Yani bir tek bir iki tanesi olabilir gibi geldi. Ben bu videoyu bitirdikten sonra devam edeceğim diğer evlere yapmaya. Görüşürüz.